Bakın biz yani kendi kitlemizin tamamını CHP listelerine taşıyamayabiliriz.
6 ve birbirinden oldukça farklı bileşenlerden oluşan Millet İttifakı'nda sandığa gitmeye haftalar kala o aykırılıklar itiraf edilmeye de başlandı. Seçime kendi logomuzla gireceğiz derken son virajda adaylarını CHP listelerinden gösteren DEVA Partisi'nde Genel Başkan Ali Babacan'dan seçmenimiz CHP'ye oy vermez itirafı geldi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden ilk teklif geldi, dedi ki bakın biz yani kendi kitlemizin tamamını CHP listelerine taşıyamayabiliriz. Yani gayret ederiz, anlatırız, izah ederiz ama dürüst olmak zorundayız. Yani biz bütün oy kitlemizi olduğu gibi hani paket halinde alıp da buraya bu listeleri taşıyamayabiliriz.
Babacan katıldığı bir televizyon programında seçmenlerine ilişkin CHP'de soğuk duş etkisi bırakacak değerlendirmelerde bulundu. CHP'nin kısa zaman öncesine kadar özellikle muhafazakar kesimle ilgili başörtüsü ve İmam Hatip okulları gibi konulardaki duruşu, görüşü, yaptıklarının hala hafızalardaki yerini koruduğunu söyleyen Babacan, bu nedenle parti tabanının büyük kısmının CHP'ye oy vermeye uzak olduğunu söyledi. Ancak bu itirafa rağmen Babacanlı DEVA Partisi 14 Mayıs seçimlerinde CHP listelerinden meclise girmeye aday olmaktan da geri durmuyor.